Merhaba arkadaşlar, GameButik kanalına hoş geldiniz. Ben Batıkan. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz. İlk Minecraft videom. Skyblock oynayacağız. Yanımda Bora var.
Merhaba arkadaşlar.
Ve CV sahibi Hayalet oyuncu. Biz Ghostcraft CV'sinde oynuyoruz. Gerçekten kaliteli bir CV'dir. Açıklama kısmından CV'nin adresini bulabilirsiniz. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Ve Bora biz de oyunumuza başlayalım yavaştan.
Başlayalım kardeşim.
Bu arada hediyesini, Hayalet oyuncu hediyesini bıraktı bize, kafasını. Kafası güzelmiş.
Ona da teşekkür ederiz.
Onu ilk ben alayım. Şey olmasın. Şöyle ben kafasını alayım abi. Hatta kafasını takabiliyor muyum abi? Taktım abi. Kafam nasıl?
Güzel aga.
Şimdi yavaştan abi ben lav'ı şeyi alayım. Lavla şeyi. Sen de öbürküleri çek abi. Lav ile buz. Öbürküleri sen çek abi. Düşme aşağıda. Shift'e bas. Unutma. Bu arada yanımızda duruyor hayalet oyuncu. Bize eşlik ediyor. Tamam mı Bora?
Tamam kardeşim.
Şimdi ağacı yavaştan halledelim. Yavaştan. Yavaştan halledelim abi ağacı. Şöyle ben şuradan başlayayım. Sen odunlara gir abi. İneğe dikkat edelim de. Aynen. Şöyle şuradan alayım. Onların hepsi nimetimiz. Ağaç düşerse çok mutlu olacağım.
Hop bana düştü.
Düştü mü? Devam edelim. Bir tane daha düşer gibime geliyor. Aga sakin kır da.
Aman ineğimiz aman.
İneğe aman. O neyse tükenen inek.
Hadi. Hadi. Hadi son bir tane daha.
Hop düşüyorum zannettim. Düşmedi galiba.
Neyse tamam ben.
Tamam abi. Bu arada altınlar <laughs> yağıyor. Bir görsel şölen.
Hediyeler yağıyor arkadaşlar.
Görsel şölen. Neyse. İçindekilerin hepsini topla. Kaç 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 kaç. <laughs> Gelecek mi acaba geri?
Yeri güzelleri geliyor ya.
Geliyor ya, geliyor herhalde. Bekleyelim. Tamam abi geldi. Bora sen şeyi alsana, sandığı al abi. Kır sandığı.
Tamamdır, dur şimdi ben şöyle köşeye bir yere yapayım. Hatta inekten uzak yapalım da inek sıkıntıya abi oradan çekil.
Sen yere düşme de.
Şuraya yapayım. Şöyle 1 2 3. Tamam, biri şuraya. Şunu şuradan kıracağım abi. Onu da buradan kıracağım. Tak, tamam. Taşı toplayalım abi. Bunlar önemli şeyler. İlk Skyblock deneyimim olacak arkadaşlar bu arada. Bu ara sen taşı hallet. Hatta tamam. Bir tane de şuradan yapsaydım ikili taş mantıklıydı. Onu da hallederim. Biraz onu da hallederim. Şöyle yana doğru kıracağım. Hop, bravo. Neden obsidyen oldu?
Bana da iki kırık taş geldi ve obsidyen oldu abi.
Neyse. Love GG mi abi?
Öyle gözüküyor.
Nasıl obsidyen <laughs> oldu?
<laughs> Keşke sen yapsaydın ya, suçlu ben oldum.
Suçlusun aga. <laughs>
Sorun değil. <laughs>
Bir lav istesek mi?
Ben öyle istiyorum.
Bir lav istesek mi? Bir görsel şölen. <laughs> Bir şölen daha. İlk videomuz yani normal olabilecek ilk deneyimimiz.
Arkadaşlar server cidden 7/24 değil, sabah akşam online arkadaşlar.
Online sayısı her zaman var. Love çekemiyoruz. Geliyor mu love yardımı?
Server sahibi Berkay'a yazdım.
Hayalet oyuncu. Aga çok mızlı aldım. Sağ tık yap, obsidiyeni al. Kovayla. Ha, lav oldu lan harbiden.
Adamlar işi biliyor.
Aga ben buraya direkt lavı koysam şey olacak. Onu nasıl yapayım?
Şöyle bir delilik yapabilir miyim?
Dur dur dur, suyu boşa akıtma. Ben dur dur, çözdüm olayı abi. Buraya koyacağım abi.
Oo.
Buraya lavı atacağım. Haydi.
<laughs>
Aynısını bir daha yapacağım ama bu sefer daha değişik yapacağım.
Direkt oraya lav koyamıyorsun.
Dur şimdi dur. Bir tane boşluk mu atıyoruz alta?
Dene.
Dur, yanlış yeri kırdım. Orası da değil.
Bir dakika. Şöyle içine bir düşmek istiyorum. 1, 2, şuraya kıracağız. Ben de şuradan çıkayım. Bir saniye. Evet, nelerle yüzleşiyoruz. Şunu şöyle yapacağım abi. Lava buradan akıtacağım. Evet, bir tane boşluk yapacağım. Heh.
İşte bu.
Al bakayım bir daha yavaştan.
Dikkatli alıyorum.
Dikkatli al abi. Onun içine düşme. Heh, tamam oldu. Onu yavaştan alalım abi böyle.
Kardeşim.
Şöyle ben yandan yandan büyütüyorum. 1, 2, şöyle yandan yandan. Aslında buraya bir tane daha yapabilirim ya, ikili. Yapayım.
Yap kardeşim. Sen bunu toplarsın.
Ya da yapamam. Buradan boşluk vermem lazım. Şimdi orayı taşlarla büyütelim. Abi taşlara, o taşı alıyorsun ya, taşı alınca direkt git yan tarafa döşe böyle tek tek. O taşı al bak, ben yan tarafa dedim, oraya tek taş yap. Kaç tane olduysa al abi. İneğimiz de açmış. Bir şey olmaz. <laughs> Ne kadar masum bakıyor. Yiyeceğiz mi lan onu biz? Bu arada sende ne tohumu vardı? Onları ekime başlayacağız.
Şöyle bir sana fidan vermek istiyorum.
O fidanı ver de ekelim abi. Yani şuraya attırıyorum fidanı. O büyür. Oha, kaç tane aldın?
Ayıp.
Sen tohumları atsana abi. Ama su sıkıntısı var. Atma atma atma, su sıkıntısı var şu an. Onu sonradan hallederiz. Devam edelim. Yemek sıkıntısını nasıl çözeceğiz? Ne tohumları var sende?
Bal kabağı.
Bal kabağı başka? Aslında şuraya bir tane ekebiliriz ya.
Başka yok abi. Başka ne tohumu daha?
Odunları bana at abi. Odunları bana at. Bu tarafa doğru at da oraya bırakma. Bu işte. Ne dedim? Heh, iyi ben aldım. Tamam tamam.
Kardeşim önceden söyleseydin düzeltiyordum.
Hop, yanlışlıkla koydum. Tamam. Şöyle öncelikle o bir tane şundan alıyoruz. Çalışma masasına atıyoruz hemen. Bir tane çapa yapacağım. Yapacağım.
Çünkü açlık sıkıntısı olacak. Bir tane de bundan alacağım. Çalışma masasını şöyle kenara atıyorum. Dikkatli olalım bak. Tam şuraya attım. Şundan bir tane daha şöyle yapacağım mecburiyetten. 3 tane odunumuz kaldı. 2, 3. Bu balta oldu. Bu çapa oldu. Tamamdır. Şunu şöyle, bunlar önemli eşyalar beyler. Skyblock'ta bunlar önemli. Ben şuraya bir... Abi tohum atsana. Bal kabağını atma. Başka ne tohumu var?
Başka tohum yok abi.
Bal kabağı ne tarafa doğru çöküyordu? Neyse çökertiriz. At bana abi. Bir yere çökecek. Şunu şuraya kazayım abi. Ekeyim abi. Tamamdır. Sen aldın bayağı. Onları döşe abi.
Kardeşim 16 tane düşeceğim şimdi.
Şöyle kenarlara büyüte büyüte.
Şimdi 18 olacak.
Kenarlara büyüte büyüte. Normalde ben burayı aynı anda iki tane taş şey yapabilirim. Şu an bir suyum daha var. Lavı sınırsız lav yapmam lazım. Sınırsız lavda en az iki tane kova almamız lazım. Öyle biliyorum.
Emin miyiz?
Ne oldu? İneği güvence altına alalım.
İttirsene şunu.
O lava girecek lan, ittirme. O düşmez arkadaşlar. Sen hayvan yolunu bulur. Ben şurayı şöyle kapatayım da. Heh.
Bir tane de kalmaz gibi arkadaş.
Orayı da kapatayım abi hemen. Şöyle. Bunları sonra çekeriz. Her şey güzel. Skyblock'un ilk başlangıçları titiz olmalıdır. Olmalınız lazım. Çünkü görüyorsunuz aksilikler yaşayabiliyoruz. Ve tecrübesizseniz illaki aksilikler yaşıyorsunuz. İlk oyununuzsa. İlk bölümleri sıkıcı gelebilir arkadaşlar ama ilk bölümlere yani hayatta kalmak budur yani. İki tane taşla hayatta kalmak cidden güzel bir mod. Ghostcraft server'ı yani herkese tavsiye edilir yani herkese.
Arkadaşlar bu serverda serilerimiz daha gelecek.
Yani bu seri zaten birazdan bu videonun ilk serisini bitireceğiz arkadaşlar. Devam edelim bu arada, şuraya 2-3 taş daha atalım.
Evet. Bu ara o taşları da atalım. İlk bölümümüzün sonuna gelelim. O taşları da döşeyelim. İlk bölümün sonuna gelelim bu ara. Hadi. İneğimizle beraber poz verelim.
Bu taşları nereye döşeyebilirim ben?
Kenarlara döşe abi. Hop hop uç. Evet öyle döşe abi. Bayağı iyi büyüttük alanımızı şu anlık. Tamam mıdır? Geç ineğin yanına geç abi. Bir şey bitirme konuşması. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videonun serisi gelecektir. Arda arda gelecektir. Lütfen kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi sakın unutmayın. Ghostcraft serverı altta açıklama kısmında adresi vardır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.